Başladı kanki video. Video başladı. Hep arkadaşlar, yanımda arkadaşlarım var. Konuşun, bir şey deyin.
Merhaba arkadaşlar. Hemen doğru abone olun. Hemen doğru like atın.
Hadi maça girelim.
Hadi.
Arkadaşlar bir, bir günde iki video attım. Bu ikinci video. Bir tepki videosu yapmıştım.
Oo, güzel kaçtım Piper'dan.
Tak tak tak. Hadi be. Hadi kankiler. Ne oldu kanki?
Bir dahakine ben alayım mı şeyi?
Neyi?
Mortis'i.
Olur.
Bak bak. Oğlum Penny nasıl şey yaptı? Ee, Penny nasıl şey yaptı orada? Unuttum. Adı neydi ya? Şeyini patlattı. Taretini patlattı Penny.
O, o şey oğlum. Neydi ismi ya? He, o bende var. Oldu, öldüm.
Ben de yok. Hayır. Bende aksesuar, aksesuar karakter bile yok. Aynen. Ha ya. Ama Mert senin şeyli de var senin. Herhalde.
Of, yine patlattı. Huu. He, tamam hadi gidin gol atın.
Mert önümüze geleni de bir tek mi?
Mert pas ver Mert.
Tamam. Aldım.
Aa! Ben ölmedim. Aa! Adam ışınlandı. Şu sekiz bite dikkat edin. Taretine ışınlanabiliyor. Şu sekiz bite dikkat edin. Taretine ışınlanıyor. Gol yiyeceğiz. Ya oğlum tutsanıza.
Ya. Belki küçük hesaplardan oynayalım mı diyeceğim, yok.
Yok, şimdi küçük hesaplardan oynamayalım.
Aynen aynen. Aa, dur ışınlanacak o bence.
Mert ver Mert. Kaan ver.
Canım. Canım az.
Ver.
Gelin.
Ver, pas ver. Ya nereye atıyorsun? Çok güzel verdin, aferin. Ne?
Al.
Ve gol. At. Yes be. Gol be. Son iki dakikada mı attık? Kaç dakikada attık? Aha, uzatmalar. Hadi be.
Niye yaptın?
Hadi.
Yedik yedik bu golü yedik ya.
Yemedik, ben varım.
Ben
Değil. He, ne oldu? Burada Doruk Yüzer var kardeşim.
Aa! Oha.
Ver bana, ver bana. Mert ver. Gol. Mert ver. İnternet hayır. Hadi. Yes be. Attık. İşte bu. Bizim gücümüz.
Ay. Oğlum biz geriden geldik. Kutu geldi bana.
Aç bakayım. Supercell bir Leon versin. Aha bana da geldi. Bak kanki. Le- Efs- karakter çıkarsa iki bin taş yatıracağım. Göreceksiniz. Açtım. Karakter vermez ki Supercell. Sen de aç bakayım. Bir de Leon çıkıyormuş. Bir şey çıkmadı.
Çarpı on beş elmas verdi. Çıkmadı.
Hadi bir, bir kanki sen Mortis'i al Kaan.
Ay altı. Ha doğru tamam.
Ben kimi alsam ya?
Alıyorum.
Ben şeyi alayım, Rico'yu.
Lili'yi al. Ya da şey, Rico'yu al sen de istiyorsan.
Tamam ben Rico'yu aldım.
Tamam.
Hoppa. Arkadaşlar birazdan video bitebilir.
Karşıda da var Morty.
Ya da bilmiyorum işte ya. Umayım. Aa gol yedik kesin. Gol yedik. <laughs>
Çok iyi oynuyor ha bunlar.
Of ya. Ha biz onlardan daha iyi oynuyoruz. Umayım. Umayım. Ya. Of ya.
Oha tek attı bana.
Tabii atar. Canın çok az.
Aynen.
Wow. Ver pas ver.
Ben de ben de. Ya son anda ya. Ya.
Ya internet ya.
Ya.
Mert pas ver Mert.
Beyler bence bu maçı şey e, yenileceğiz.
Bence de yenileceğiz. Ama belli olmaz. Pas ver Kaan. Ver pas.
Anne su.
Yedik yedik.
Yemeği
Yemedik. Oha lan.
yedik.
Doruk sen zor tutar.
Ben videoyu bitiriyorum kanki.
Tamam Mortis'ini selam.
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.